Hepinize merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir e, hafta sonu diliyorum sizlere. Umarım hafta sonunuz çok güzel geçer. Evet, evde sıkılıyorsunuz. E, sokağa çıkma <laughs> yasağımız olduğu için maalesef ki evde sıkılıyor olabilirsiniz arkadaşlar. E, biz de aynı şekilde. Ben de sizlerle böyle güzel zaman geçirmeyi sevdiğim için tekrardan sizlerin karşısındayım. Umarım falımı beğenirsiniz arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Kolektife niyet aldım ve fallarım bireysel değildir. Falı ne zaman dinlerseniz o zaman baz alın lütfen. Evet, e, bireysel fal bakıyorum. Gozde Ozturk otuz beş otuz beş et gmail hesabımdan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Eğer ki derseniz biz size o şekilde ulaşım sağlayamadık. Ee, Instagram hesabımı bıraktım açıklama kısmında. O da Gözde ile Kahve Falı. Oradan mutlaka ve mutlaka iletişim kurabiliriz sizler de. Hemen WhatsApp'a geçeriz arkadaşlar. Oradan sohbet, muhabbet, böyle tanışıp e, güzel güzel soru cevap halinde çok güzel bir açılım yapabilirim sizlere. Evet, kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın ki günlük bakacağım fallardan haberdar olmak için. Videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlarım beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayınız. Ee, ben artık falıma geçiyorum arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Ne kadar dilek tutmak isterseniz tutabilirsiniz. Ee, ben de artık falıma geçeceğim. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım ki çok güzel şeyler çıkar. Evet. İnşallah bütün istedikleriniz, bütün dilekleriniz, her şeyleriniz çok güzel bir şekilde çıkacaktır. Ve bendeki pozitif enerjilerin hepsini alın arkadaşlar. Sizdeki negatif olanlar var ise onları da çöpe atın gitsin arkadaşlarım. Negatiflerin hepsini size yolluyorum. Lütfen kabul edin. Bakın dostlarım. Tertemiz bir şekilde çıkmış gerçekten. Çok güzel. Yani şöyle demem gerekirse sıkıntılar bir kenarıya atılmış gibi. Şimdi dışarıya bir gözyaşı e, oluşmuş. Yani bir insan için e, dışarıya bir gözyaşı akıtmışsınız. Ve bu gözyaşınız e, böyle çok sıkıldığınız ve üzüldüğünüz bir zamanda gerçekleşmiş. Yani evet, bir ayrılık yaşıyor olabilirsiniz ya da maddi gücünüz e, çok kötü gidiyor olabilir. Tam böyle zirve yaptığında, sıkıntılarınız zirve yaptığında bir gözyaşı akıtmışsınız ama o gözyaşını akıtmanız gerçekten sizin için daha iyi olmuş. İçinize atmayın kesinlikle. Evet, artık falıma başlıyorum. Şimdi e, toplu toplu emanetler var ve bu emanetler maalesef ki gelemiyor elinize. Tam geleceği zaman böyle direkten dönüyor. Tam geleceği zaman direkten dönüyor. Yani e, olacak olan bazı işleriniz maalesef ki olmuyor diye düşünebilirsiniz. Bu bağlamda da bir sıkıntı yapıyorsunuz ve bu sıkıntınızı E harfindeki bir insana e, anlatacaksınız. E harfindeki insanla e, bu sıkıntıları paylaştıktan sonra size destek olmayı önerecek. Yani e, ben sana destek olayım, senin durumun düzelince sen de bana olursun gibisinden bir e, öneri sunacak size açıkçası.
Gerçekten e, bu insan size Hızır gibi yetişecek olan bir kişi ve e, desteklerinden sonra gerçekten bir nebze de olsa e, kendinizi düzelteceksiniz. Temiz ve güzel görebiliyorum. Hasta yatmış olan bir kişi e, iki vade önce ya da iki vade sonra gelebilecek olan bir haber ya da gelmiş olan bir haberiniz var. E, hasta olan bir kişi var ve bu hasta olan kişiye üzüntü yapıyorsunuz. Üzüntünüz e, artık böyle içinize işlemiş bir şekilde gözyaşları döküyorsunuz ve bu gözyaşlarınız e, sıkıntılı olan gözyaşları. Ama şöyle bir şey de var ki e, çok fazla sıkıntı ve üzüntü yapmayın lütfen. E, bir tık da olsa iyileşme, e, bir tık da olsa ayaklanma. Yani e, biraz böyle temiz, ferahlı bir haber alacaksınız. Şükredeceksiniz bu konuda. Çok güzel böyle e, üç yapraklı yonca çıkmış. Yani bu demek oluyor ki artık şanslı, uğurlu zamanlarınızdasınız. Lütfen bu zamanlarınızı değerlendirin. Ee, şöyle demem gerekirse e, iş kapısı ile alakalı, maddi ve manevi konular ile alakalı. Artık böyle şanslı döneminize girmişsiniz. E, aşk ile alakalı demedim farkındaysanız. İş ve e, maddiyatla alakalı. E, açılma dönemine girmişsiniz artık. Yani e, dönüşüm dönemine girmişsiniz. Küllerinizden tekrardan yeniden doğacaksınız. Evet, siz e, olumsuz bakıyorsunuz her şeye. Yani diyeceksiniz ki kendi kendinize, evet ben bittim artık, yani bunun devamı yok. Benim çok fazla bir borcum var devlet dairesine ve bu borç maalesef ki ödenmiyor gibisinden bir e, konuşma yapabilirsiniz kendinize ama o şekilde değil. Lütfen umutlarınızı kırmayın. Yani umutsuzluğa kapılmayın dostlarım. Ben bu şekilde görüyorum ki artık e, açılma dönemine girmişsiniz. E, küllerinizden tekrar doğacaksınız. E, yeniden doğuş dönemindesiniz. Çok temiz ve ferahlı görebiliyorum burada. Ufak ufak konuşmalarınız var ve bu ufak konuşmalarınız e, sizi yoruyor açıkçası. Hani böyle ufak lafçı derler ya. Aynen o şekilde bir insan var. Etrafınızda ufak lafçı olan bir insan var. Ve bu insan e, siz ne yaparsanız yapın sizi eleştirmekte. Eleştiri yapıyor. E, maalesef bu insan empati yapamayan bir kişi. Bu sizin partneriniz değil, e, eşiniz, dostunuz olabilir. Yani tanıdığınız bir kişi olabilir. Bu eşiniz olabilir. Partneriniz değil dostlarım. Eşiniz olabilir. Yani hane içerisinde aynı çatı altında bulunduğunuz bir kişi bu. Ne yaparsanız yapın e, ufak lafçı olan bir insan bu ve e, misal veriyorum. Mesela saçlarınızı boyadınız diyelim. Aa, onu boyamasaydın da eski hali daha güzeldi de neden boyadın da şöyleydi de böyleydi de. Yani devamlı bir e, konuşma sağlıyor. Hani konuşmak için konuşuyor açıkçası. Bir yılanınız çıkmış. E, hanenin etrafını sarmak isteyen bir yılan bu. Ve bu yılanın ne e, şekilde bir insan olduğunu bileceksiniz artık, öğreneceksiniz ve ayak altına alıyorsunuz. Artık e, o insanı hayatınızdan soyutlayacaksınız ve çıkartacaksınız. Diyeceksiniz ki iyi yaptım, hayatımdan çıkarttım, yine olsa yine yaparım. Yani pişmanlık duymayan bir kişisiniz ve yap, bu hayatı karşı, e, bugüne karşı yaptığınız hiçbir şeyden pişmanlık duymuyorsunuz. Ben bu şekilde görebiliyorum.
Evet, bir vadeye kadar ismin içinde ya da soy isminde C harfi olan bir insan görebiliyorum burada. Ve bu insan e, yapmak istediği bazı şeyleri erteliyor devamlı. Bu siz de olabilirsiniz, partneriniz de olabilir. C harfi çıkmış ve bu C harfi e, yapmak istediği bazı şeyleri devamlı erteliyor. Şu anda bir tembellik dönemine girmiş bulunmakta. Ne evin içinden çıkmak istiyor, ne bir iş yapmak istiyor, ne de e, insanlarla görüşmek istiyor açıkçası. Bu şekilde çıkmış. E, bu dönem geçicidir. Biraz böyle dişinizi sıkmanız gerekiyor. E, bu işte karakterinizden ötürü, yani karakterinizin değişken olmasından e, kaynaklanan bir şey. Bu aralar bir e, duygu değişimi gerçekleşebilir. E, bu da çok normal yani erteleme yapmanız. Evet, bir insan çıkmış burada. Yeni tanışacağınız bir insan var ve e, hayatınıza girecek olan bir kişi bu. Buğday tenli bir insan, yani e, benim cildim gibi düşünün. Buğday tenli bir insan ve e, gerçekten Allah korkusu olan, e, temiz, e, kültürlerine uyan bir kişi bu. Tertemiz ve ferahlı bir şekilde geleneklerine, göreneklerine uyan bir insan ve ferah kavuşacaksınız bu kişiyle tanıştıktan sonra. Uzun müddetten beri e, aklınıza ve kalbinize hiç kimseyi sokmamışsınız ve sokmayı da düşünmüyorsunuz. Ama tanışacaksınız. Resmen böyle Eros olur ya oku, aynı o şekilde çıkmış, tertemiz bir şekilde sizi bulacak bu insan. Bekleyin ve görün diyorum. E, sabredin arkadaşlar. İyi bir insan, yani ruh ikiziniz karşınıza çıkacak. Evet, devam ettiğimde ise bir insanı hırs yapmışsınız. Hırs yapmış olarak görüyorum sizleri. Ayrılmışsınız şu anda. E, geri dönmesini istiyorsunuz ama neden geri dönmesini istiyorsunuz? Evet, geri dönecek. Neden geri dönmesini istiyorsunuz? Çünkü e, zamanında sizi çok yıpratmış, e, çöküntüye uğratmış maddi ve manevi yönden. Çöküntüye uğratmış olan bir kişi ve e, gittiği zaman da çok yaralar açmış sizlere. Geri dönmesini istiyorsunuz. Çünkü ondan intikam almak için hırs yapmışsınız bu insanı. Hani döndüğünde ben ayrılacağım ondan gibisinden konuşma sağlıyorsunuz. Evli olan arkadaşlarımız e, bir haber bekliyor olabilirsiniz. Dışarıdan gelebilecek bir haber bekliyor olabilirsiniz ve bu haberiniz gerçekten gelecek. Temiz, ferahlı bir şekilde gelecek ve ilerleyen dönemlerde maddi ve manevi zorluklarınızı tamamen bitirdiğinizi görebiliyorum. E, eşiniz ile gerçekten çok huzurlusunuz. Ailenizin içerisinde çok huzurlu görebiliyorum sizleri. Ee, sadece ve sadece maddi sıkıntılarınız var ve bu maddi sıkıntılarınızı yok ettikten sonra siz gerçekten ruh ikizi olarak çıkmışsınız ve kalbiniz birlikte atıyor eşinizle, tertemiz bir şekilde görebiliyorum burada. Evet, uzun giden ilişkisi olan dostlarım, sizlere sesleniyorum. Bir yüzük alabilirsiniz. Tertemiz bir yüzükle alakalı bir konuşma yapacaksınız. Ve bu konuşmanız çok ferah e, devam edecek. Evet, bir kalp kırıklığı yaşamışsınız ve bu kalp kırıklığını içinize gömmüşsünüz. Hiç kimseye bir şey dememişsiniz ve sessizliğe bürünmüşsünüz. E, belki de bu kalbinizi onarmak amaçlı bir e, yüzük gelebilir elinize. Tertemiz görebiliyorum. Yani e, şunu demem gerekirse, Mart ayına kadar yüzük takmak isteyen dostlarım var ise evet bu yüzük sizin elinize geçecek. Ne dedim? E, Mart ayına kadar arkadaşlar. Mart ayına kadar geçecek. Temiz, ferahlı görebiliyorum burada. Evet, e, maddi sıkıntılarını düşünen bir hanımefendi var burada. E, bu beyefendi de olabilir. Maddi sıkıntılarını düşünen e, bir dostum var burada demek istedim. Yani e, maddiyatsızlığını bir tarafa bırakmış, maneviyat e, maneviyat sıkıntılarını bir tarafa bırakmış. Yani şöyle demem gerekirse aynı böyle bir ortada durmuş, bir tarafına maddiyat, bir tarafına da maneviyatını almış, ortada durmuş ve nasıl acaba bu işin içerisinden çıkabilirim gibisinden düşünce yapıyor kendi kendine ve para yetiremediğini düşünüyor. Etrafındaki insanlara paranın yetmediğini düşünüyor. Yani e, tutarsızca bir harcama yapan insan var hayatınızda ve bu insan maalesef ki bir türlü e, vazgeçmiyor. Vazgeçmiyor. Yani sizi maddi konuda tamamıyla çökertmiş olan bir insan. Maneviyatta neden sıkıntınız var? Onu da söylemek istiyorum. E, bu insanı kırmak istemiyorsunuz açıkçası. Bu tutumunu hiç beğenmiyorsunuz ve ayak altına almak istiyorsunuz ama artık bağlanmış ve sevmişsiniz bu insanı. O yüzden de ayak altına alamıyorsunuz. Bu şekilde görünüyor. Evet, hayata dair yapmak istediğiniz hayalleriniz ve planlarınız var. Bu hayalleriniz ve planlarınız artık yani hep suya düşmüş arkadaşlar. Artık suya düşmeyecek. Tertemiz bir şekilde çıkmış, ferahlı bir şekilde çıkmış. Yani demem şu ki hayata geçireceksiniz. O planlar artık hayata geçecek. Temiz, ferahlı bir şekilde. Evet, bir e, erkek çocuk görüyorum burada ve bu erkek çocuğun hedefleri var ve siz ona destek oluyorsunuz. Devamlı destek içerisindesiniz bir anne olarak. E, desteklerinizi hiçbir şekilde esirgemiyorsunuz ve gerçekten iyi bir adam olabilmesi için, iyi bir e, evlat olabilmesi için ve e, hedeflerine ulaşabilmesi için çok yardımcı oluyorsunuz ve çok destek oluyorsunuz. Hayatındaki tek destekçisi sizmişsiniz gibi görebiliyorum burada. Evet, e, dileklerinizi tutun lütfen. İş hayatınıza da bakacağım. E, sağlık durumlarınıza hepsine bakacağım tek tek. E, soru işaretleriniz var kafanızda dostlarım. Onu da söylemek istedim. Burada soru işaretleriniz var ve yakın zamanda aydınlanacak olan soru işaretleri bunlar. E, bekliyorsunuz ne zaman aydınlanacak acaba diye. E, bir ışık verecek sizlere. Yani e, soru işareti yaptığınız bir konu size artık böyle bir ışık verecek. Yani altını deş diyecek sizlere. Bu konunun altını deşmelisin diyecek. Ve bu konunun altını deştikten sonra ise gerçekten soru işaretleriniz çok aydınlanacak ve diyeceksiniz ki ben biliyordum. Benim kalbime doğuyordu ve hislerimde yanılmam diyeceksiniz. Evet, dilekleriniz olacak. İki tane dilek dileyen arkadaşlarım var. Ve bu iki dileğiniz de yavaş bir şekilde olacak. Ama yavaş bir şekilde olacak.
Evet, e, konuşmalarımız yine e, çıkmış. İnsanlar konuşuyorlar devamlı. E, bunları çok fazla kulak asmayın lütfen. Evet, bir kişi çıkmış burada ve bir e, sizin kanınızdan olan bir kişi, yani bu evladınız olabilir. Eşiyle, yani evli bu insan ve eşiyle biraz böyle tartışmaları var ve e, buna çok üzüntü yapıyorsunuz açıkçası. Çünkü görebiliyorum dış hanede sizlersiniz ve aile büyüğü olarak çıkmışsınız. E, evladınız size anlatıyor. Konuları anlatıyor ve sıkıntılarını anlatıyor. Ve siz çok üzüntü yapacaksınız. Bir tarafta oturmuş ve e, aslında çok sıkıntılarınız var. O sıkıntıları artık atmışsınız. Sadece çocuğunuzu düşünmektesiniz. Evet, bu şekilde çıkmış. Bir kuzu çıkmış, adağınız var. Resmen böyle e, boynuzları bile çıkmış. Çok güzel. E, suratı çıkmış böyle kuzunun. E, bir adağınız var ve bu adağınızı halledeceksiniz. Yani demem şu ki e, ne isterseniz eğer ki hayatta ne isterseniz o gerçekleşecek. E, bir şey için e, dilek tutmuşsunuz ve adak yapacağım demişsiniz. Gerçekten olacak. E, birazcık sabredin. E, ben temiz bir şekilde görebiliyorum. Evet, iş hayatınıza baktığımda ise işinizde çok mutlusunuz. E, kazancınız evet, yani yaşamınıza çok güzel bir şekilde uyuyor. Fakat şöyle bir şey de var ki e, bazı zamanlar evet size az gelebilir. Sadece e, borçlarıma yetiyor diyebilirsiniz ama yine de şükreden insanlarsınız. E, bunu bulamayanlar da var gibisinden düşünce yapabilirsiniz. Gerçekten de doğru söylüyorsunuz. İş bulamayan, bir türlü dikiş tutturamayan dostlarımı görebiliyorum burada. altı çıkmış. E, altı gün içerisinde, altı ay demek istemiyorum. altı gün içerisinde, altı hafta içerisinde, yani bir buçuk ay içerisinde ya da ayın altısında güzel bir iş haberi alacaksınız. Tertemiz bir şekilde çıkmış ve at nalı çıkmış arkadaşlar. At nalı artık yani muradınız olacak. Yani birazcık sabretmeniz gerektiğini söylüyor sizlere. Evet. Tertemiz bir şekilde de dilekleriniz gerçekleşecek. İnşallah ve inşallah ne kadar dilek tutmak isterseniz tutun dedim. Ee, bu dilekleriniz de inşallah gerçekleşir. Kalbinizde kim yatıyorsa İnşallah e, yanınızda olur diyorum. Evet sevgili dostlarım, sizlere güzel bir açılım yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlere hitap edebilmişimdir. E, videolarımı beğeniyorsanız dostlarım beğen tuşuna basmayı unutmayınız. E, kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, tüm zil bildirimlerin hepsini açın ki günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için. E, destekleriniz ve yorumlarınız gerçekten beni çok mutlu ediyor. E, çok motive oluyorum sayenizde. Öyle e, siz böyle güzel güzel destekler verdikten sonra bana çok güzel e, fallar da sizleri bekleyecek diyorum. E, diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Diğer fallarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın güzel dostlarım.